Süper Lig'in 14. haftasının skor tahminlerini yapıyoruz. Intromuz girsin, hemen gelelim. Süper Lig'in 14. haftasının Süper Lig'in 14 konuşamadım. İlk maçımıza başlayalım. Antalyaspor - Sivasspor.
İki takım da çok beraberlik takımı, çok gol atmayan takımlar, ondan dolayı 1-1 diyeceğim.
Ben de maçın 2-0'lık skorla Sivasspor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum. Bir diğer maçımız Samsunspor - Bodrumspor.
Samsunspor geçtiğimiz hafta berabere kaldı. Bodrumspor da iyi bir gidişata sahip değil fakat ben Samsunspor'un Bodrum maçında toparlanacağını düşünüyorum. Ondan dolayı 1-0 Samsunspor.
Bodrumspor'a baktığımızda Volkan Demirel'le birlikte iyi bir oyun yakalayacakları gerçek, ancak onların bir zamana ihtiyacı var. Samsunspor'un zaten ligde iyi gittiğini biliyoruz. Biraz tökezleseler de. Ben bu maçın 2-1'lik skorla Samsunspor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum. Bir diğer maçımız Adana Demirspor - Konyaspor.
Adana Demirspor zaten hali maalesef çok kötü. Konyaspor da çok ortalarda bir takım. Konyaspor'un 2-0 kazanacağını düşünüyorum.
Adana Demirspor'a baktığımızda 2 sene önce lige çıktığında iyi bir performans gösteriyordu. Hatta konferans ligine kadar gitmişlerdi ama şu anki durumları pek iç açıcı değil. Konyaspor Adana Demirspor'a nazaran biraz daha iyi. Ama ben Adana Demirspor'un son maçlarda yakaladığı çıkış nedeniyle ben bu maçın 3-1'lik skorla Adana Demirspor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum. Bir diğer maçımız Başakşehir Göztepe.
Göztepe geçtiğimiz hafta Beşiktaş deplasmanda yenmişti. Çok iyi bir deplasman takımı olmamasına rağmen. Başakşehir de formsuz gidiyor. Ama ben yine de bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Çünkü iki takım kalite olarak birbirine çok yakın. Göztepe her ne kadar form olarak biraz da öne çıksa da. Ondan dolayı 1-1 beraberlik diyorum.
Ben bu maçın 2-1'lik skorla Göztepe galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum. Alanyaspor Trabzonspor.
Trabzonspor'un 2-1 kazanacağını düşünüyorum.
Alanyaspor zaten pek iyi gitmiyor. Trabzonspor'da biraz daha kendini bulmaya başladı. Zaten geçtiğimiz hafta 5-0'lık bir galibiyet almıştı. Ben de o maçın 4-0'lık skorla Trabzonspor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Dağılın.
Rizespor Kayserispor.
Rizespor Kayserispor karşılaşmalarında her zaman Rizespor kendi sahasında kazanır. Ondan dolayı 2-0 Rizespor galibiyet diyorum.
Aslında ben de seninle aynı şekilde düşünüyorum. Kayserispor bu aralar biraz sıkıntı yaşıyor. Her ne kadar iyi bir oyun olsa da hala bazı maçlarda sıkıntılar yaşıyor. Rizespor biraz daha formda. Ben de bu maçın 2-0'lık skorla Rizespor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum. Bir diğer maçımız Galatasaray Eyüpspor.
Videoda da dediğim üzere Galatasaray'ın 3-1 kazanacağını düşünüyorum.
Ben de seninle aynı şekilde düşünüyorum. Bence de maç 3-1'lik skorla Galatasaray galibiyetiyle bitecektir. Beşiktaş Hatayspor.
Beşiktaş deplasmanda 2-1 kazanır her ne kadar kötü bir gidişata sahip olsa da, çünkü Hatayspor da çok formsuz bir durumda şu an.
Ya bana nedense Hatayspor bir tehlike yaratabilecekmiş gibi geliyor. Çünkü orada da yine Aboubakar gibi iyi bir oyuncuları var. Yani her ne kadar eski formunda olmasa da hala tehlike yaratabilecek bir oyuncu. Beşiktaş'ın da formsuz olduğunu düşündüğümüzde ben bu maçın 1-1'lik skorla beraberlikle biteceğini düşünüyorum. Ve haftanın son maçı Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü.
Fenerbahçe kendi sahasında 3-0 rahat bir şekilde kazanır.
Gaziantep her ne kadar iyi bir form grafiği yakalasa da Fenerbahçe aralarında kadro kalitesi olarak çok büyük bir fark var. Bu da bir gerçek. Ben Fenerbahçe'nin 3-0'lık skorla maçı kazanacağını düşünüyorum. Bir de son olarak şunu soralım. Sence bu hafta Süper Lig'de toplam kaç tane gol atılır?
Bu hafta ikimizin de söyleyeceği sayı önemli çünkü ikimiz de çok fazla aynı skoru söyledik. Ben 27 diyeceğim.
Ben de bu hafta skor tahminlerimin gollerini saydım. 29. Bir tane de benden olsun. Bu hafta toplam 30 tane gol atılır Süper Lig'de. Bakalım tahminlerimizi kaç tutacak hep birlikte göreceğiz.
İnşallah bu hafta tuttururuz artık.
<laughs> Bakalım göreceğiz. Siz de skor tahminlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.